iki bin yirmi dörtte bu yüzler kalkacak arkadaşlar Roblox'ta. O yüzden bunları almadıysanız bunları almanızı öneririm. Bunları alırsanız hesabınız değerlenebilir. Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün size Roblox'ta iki bin yirmi dörtte neler değişecek onu göstereceğim. Yani Roblox iki bin yirmi dörtte neler değişecek, neler kaldırılacak, neler gelecek onlara biraz göz atacağız. Fakat tamamının neler gelecek hepsini ben bilemem. Fakat birkaç şey size göstereceğim. Gerçekten çok şaşıracağınıza eminim. Öncelikle herkesin merak ettiği oyunlar arkadaşlar. Popüler oyunlardan bir sürü oyun değişecek ve yeni bir sürü oyun gelecek. Şu şekilde popüler oyunlara iniyoruz. Ve Brookhaven, Blox, Blox Fruits gibi bir sürü oyun var bakın. Pet Simulator X zaten öldü sayılır arkadaşlar. dört yıl içinde de Pet Simulator X tamamen unutulacak diyebiliriz. Bu arada da ben boş boş konuşmayacağım. Milletin yaptığı videolara bir de haberlere bakacağız. Onu da söyleyeyim. Benim diyeceğim Pet Simulator X ölecek arkadaşlar. Bu benim kendi düşüncem. Diğer oyunları bilemem fakat bir de başkalarının ne dediklerine bakalım. Şu şekilde TikTok'ta videolar buldum. İstiyorsanız izleyelim. Burada yazıyor ki iki bin yirmi dörtte ölecek Roblox oyunları. Piggy. Piggy ölecek diyor arkadaşlar. Piggy'ye bakalım zaten kaç oynanıyormuş. Piggy bir aralar bayağı popülerdi, hatta birinci diye hatırlıyorum. on sekiz bine düşmüş. Yüz binlerce oyuncu olduğunu hatırlıyorum zamanında. Diğer oyuna bakalım. Çünkü diyor, bakalım nedenini de söylüyor. Çünkü çok korkunç diyor. Blox Fruits de ölecekmiş arkadaşlar. Bu oyunu fazla bilmiyorum. Çok sıkıcı diyor. Murder Mystery iki diyor. Fakat ben buna katılmıyorum. Murder Mystery iki yaklaşık yedi sekiz yıldır var arkadaşlar. Ve biteceğini de düşünmüyorum. Ne diyor? İnsanlar katil olmak istiyor diyor. Yıllardır katil olmak istiyorlar. Ve birkaç el sonra da oluyorlar. Yani inanmıyorum ben buna. Royal High. Bu oyunu bilmiyorum. Duymuştum fakat. Aa, owner yani oyunun sahibi bırakmış arkadaşlar güncelleme getirmeyi. O yüzden bu oyun bitecek diyor. Gerçekten böyleyse bu oyun biter zaten. Bir oyuna yeni şeyler gelmezse oyun biter. İkinci videomuza geçelim. Burada da diyor muhtemelen iki bin yirmi dörtte ölecek oyunlar diyor arkadaşlar. Bakalım biraz ilerletelim. Bloxburg, Bloxburg'u diyor arkadaşlar. Benim İngilizcem çarpıldı mı, ne oldu bu videoda anlamadım. Bloxburg sıkıcı olmaya başladı diyor. Rainbow Friends. Bu oyunu bilenler vardır. Bir aralar biraz popülerdi ama o kadar da çok değildi. Work at Pizza Place. Arkadaşlar bu oyun çok eski. Bunu bilenler var mı bilmiyorum. Ben eskiden bunu çok oynuyordum. Ya oyun yaşlanmaya başladı diyor. Buna da güncelleme gelmiyor sanırsam. Geliyor da olabilir. Natural Disaster.
Bu oyun da sıkıcı olmaya başladı diyor. Ve çok eski diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bu oyun zaten arkadaşlar sürekli hep aynı oynanıyor. Hiç artmıyor da düşmüyor da. Ben Bloxburg, belki Bloxburg olabilir, düşebilir, bilmiyorum onu. Burada da arkadaşlar korku oyunlarından bahsediyor. iki bin yirmi dörtte ölecek Roblox oyunları. Korku oyunları. Rainbow Friends. Bu korku oyunuymuş. Tamam. Onu bilmiyordum. Bak burada da diyor aynısını. Ne diyor? Update gelmiyor ve oyun çok basit diyor. Korku oyunları öyle arkadaşlar. Çok basit oluyor Roblox'ta. Bu oyun hiç bilmiyorum. O kadar çok oynayıcı, oynayıcısı yok diyor. The Mimic. Biz buna bir kere girmiştik. Gerçekten güzel oyun. Kapılar yerleştiriliyor gibi bir şey dedi, anlamadım onu. Örümcek. Böyle bir oyun da varmış, hiç görmedim. Sıkıcı ve update gelmiyor diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bilmiyorum, bu oyunları biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ondan sonra Twitter'da iki bin yirmi dörtte bu yüzler kalkacak arkadaşlar Roblox'ta. O yüzden bunları almadıysanız bunları almanızı öneririm. Bunları alırsanız hesabınız değerlenebilir. Gördüğünüz gibi kaç tane iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane yüz iki bin yirmi dörtte kalkacakmış arkadaşlar. Ve bir daha gelmeyecekmiş. Bunlar animas-, animasyonlu yüzler. Bunları almadıysanız alın. Zaten yarısı bedava. Yarısı değil, üç tane dört tanesi bedavaymış. Onun dışında beğendiğiniz varsa Robux'u alabilirsiniz. Bunlar iki bin yirmi dörtte kalkacakmış arkadaşlar. Bir tane Roblox haber sayfası diyor bunu. Tabi bu sayfa Portekizce, ben Türkçe çevirdim bunu. Bu şekilde diyor. Altta da yazanlar var. İki boyutlu versiyonu sunulan animasyonları resimlerle karşılaştırıyor musunuz? Yani animasyonları kimse sevmemiş arkadaşlar. O yüzden kaldıracaklar diyorlar. O yüzden siz almadıysanız alın. Sonra iki bin yirmi dörtte olmayan kişilere hava falan atarsınız veya hesabınız değerlenir. Roblox'u bırakırsınız da satarsınız. Yani zararı olmaz, faydası olur. Alın, ne olur ne olmaz, ben de alacağım. Dediğim gibi bu şekildeydi video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videolar için kanala like atıp, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.